Aşağı yukarı bir şey yap bakayım.
Çeviriyorum işte böyle. Bakıyorum. Ha, yukarıda bir şey arayacağım o zaman.
I wonder if they're collaborating. Maybe I wasn't clear enough. Collaboration. Is clear? Oh, maybe I need to slow it down. I wonder if they're collaborating. Maybe I wasn't clear enough. Collaboration. Is clear? Oh, maybe I need to slow it down. Collaboration. Yeah, I could try that out with them sometime.
Güzel düştü.
More in the heat. It's always in the heat. Always in the heat.
Yani?
I can't imagine him being a doctor of anything.
Frekans ayarlıyorsun orada.
Here, Dr. Says, dancing is the key to opening our hearts. Only the body speaks
Hayır, bunun bize ne gibi faydası olacak onu merak ediyorum şu mühreye geçmek için.
I remember when Mum and Dad used to dance together.
Değişecek mi acaba aşağı oyunun şekli?
We haven't seen them do it in a while though.
I should take a look at what she's reading.
Tamam, başka yıldıza geç.
Okay, can you swear here? Okay. The Oscars, you know? The Oscars! You! I'll tell you! I'm just like, this is look, here's the thing. The gaming
He may be a bit much, but he's a good toy regardless.
Achievement aldım. Sen de aldın mı?
Hmm.
Bitti mi acaba?
Hani bittiğini bile varsaysam. Oyunda ne değişti kanka? Bakalım başka bir şey var mı? Nope. Tekrar kullanabiliyor muyum? Yok kanka, sinyal yok. Ben sana doğru geliyorum o zaman. Yapacak bir şey yok. Tekrar deneyeceğiz.
Diğer tarafa gittin kanki.
Ne?
Diğer tarafa gitmeye çalışalım bir dahakine. Şu kasalara tırmanmaya çalışabileceğim bir yer var mı bakalım. Space basma, sadece shift bas.
Yok, space basmıyorum ya. Shift basıyorum da. Shift'e çok kaçırdı. Ya.
Aman ha.
Olacak olacak. Ama
O kadar zor olmamalı Nuh'cum.
evet abi, olmamalı. İki defa geçtim çünkü buradan.
Nuh'cum.
Dur bekle dur.
Kanki.
Dur bekle.
<laughs>
Emine yapma.
Aha.
Yes. Bizim işimiz kanka bunlar, biliyorsun. Atla bakayım.
Dur. Diğer arkanı dön. Buradan gidebileceğim bir yer var mı diye bakıyorum.
Yok kanki yok. Burada yok. Tekrar
Abi el mahkum göt gardiyan oraya gideceğim.
oraya gideceğim. Orayı çözmemiz gerekiyor da. Bir şeyi ya görmüyoruz ya da atlıyor. Bak şimdi burayı bir çözeyim. Burada hiçbir şey yok değil mi abi? Yok şu anda.
Yok.
Yapabileceği hiçbir şey yok. Mecbur buraya tırmanıyorum. Tırmandım. Bak şimdi yol ikiye ayrılıyor. Bir burası var, bir burası var. Burada bir şey var mı? Yok. Aşağıya bakıyorum. Merdiven gibi bir şey var.
Git bakayım az daha.
İniyorum.
Az daha git bakayım. Git bakayım az daha. Düşüyor mu? Ha. Ne yaptın amına koyayım?
Zıplayıp vurayım dedim. Kırayım dedim onu. Bir dakika, ben nereye geldim? Ha şey, şuraya geldim. Bekle bir dakika, tekrar yapacağım onu. Bak şimdi indim, indim.
<laughs> Tutturamadım.
Tutturamadım. Kolay değilmiş. Göründüğü kadar. Heh.
Hı.
Bak şimdi. Yok, kıramıyorum.
Sekiyor zaten.
Tamam, kıramıyorum. Sekiyorum orada, anladım. O zaman teknik olarak bu tarafta işim yok. Yani çünkü bir daha ineceğim.
Dur bakayım, arkanı dön. Arkanı dön. Arkanı dön. Burada bir şey var mı?
Bakıyorum abi. Bir şey var mı? Takılabileceğim, edebileceğim.
Dur bakayım, arkanı bir daha dön. Şurada dur. Ha. Orada bir şey olabilir mi?
Yok yok.
Olamaz.
Yok, ters görüyorum şu anda sadece. Tamam, o zaman orada yoksa mecbur tek yön burası var. Buraya bakıyorum abi. Yukarıda senin gireceğin yer. Burası benim gireceğim yer. Buradan gidiyorum. Burada herhangi bir şey var mı? Yok. Aşağıya bakıyorum. Yok. Oraya atlayamayacağıma göre ne yapacağım ben burada şimdi? Ne yapacağım abi?
Senin terse gitmen lazım. Terse nasıl gideceğim bilmiyorum.
Hiç alakası yok. Alakası yok abi.
Bölümün ismi ne? Yazıyor mu? Yazmıyor.
Yazıyordur chapter bilmem kaç diye de.
Bir dakika. Ben bir internetten bakmaya çalışayım.
Gel öbürlerini halledelim. En son buna geliriz ya.
Öbürünü dedi. Ya hayır hayır. Buraya kadar gelmişken dur. Bir bakayım.
Bak bakayım.
Neydi lan? It Takes Two. It Takes Two Gameplay. Full game. 9 saat oynamışlar oyunu. Burada değil, burada değil, burada değil.
9 saat oynamışlar derken.
Ya oyunun fullü 9 saat.
Vay anasını.
Amına koyayım, buralara gelmedik biz hiç.
O diğer şeylerdir, kapılardır büyük ihtimalle.
Amına koyayım.
Göremediğin kapılar.
Yani 9 saatlik video var. Ben daha 3. saatteyim. Daha bizim yerler 3. saatte.
Olabilir. Kanka.
Tamam, tamam. Top yuvarlama falan var. Bu başka kapıdan gitmişler. Koca götlü geç. Bunu yapmışlar. Ha. Şu an bizim orayı izliyorum. Ve ben nasıl geçmişim oradan? Bir dakika. Hı. Aa, dur lan.
Ne olmuş?
Nuh, sen gelsene bir yanıma.
Ha, ben oraya mı zıplıyorum?
Tam anlamadım ama gel bir zıpla.
Oraya değil, öbür tarafa gitmen lazım. Öbür tarafa git, öbür tarafa. Karşıya geç. Anladım, anladım.
Bir dakika benim.
Tamam, anladım, anladım. Sonra sen buraya geleceksin, büyüyeceksin. Beni alacaksın. Anasını satayım. Bu kadar basit bir şeyi nasıl çözemedik? Önce ben seni itiyorum. <laughs> Cu'ya gitti kanka.
Whoa!
That was crazy!
<laughs>
I could see like the whole world.
Glad you made it back in one piece.
Bekle. Öyle değil, öyle değil. Öyle değil. Bak şimdi önce sen beni atacaksın. At beni önce.
At kanki. Sonra geç abi karşıya. Karşıya geç.
Karşıya.
Ha, öbür tarafa geç.
Bir dakika kanki, benim mouse'da bir şey var. Sağa sola gidemiyorum. Bu değilmiş.
Restart from checkpoint.
Üzülme artık.
Chat. Resume.
Allah, hala yapamıyorum.
Bizim böylesin değil mi şu anda?
Evet.
Atlayamıyorum amına koyayım. Anladın mı?
Nuh'cum bir şey söyleyeceğim.
Böyle yapacağım, sen oraya atlayacaksın.
Mouse'unu bir sağa sol yapar mısın?
Yapıyorum.
Sen yapıyorsun, ben yapamıyorum. Bir dakika.
Mouse'unla alakalıdır belki. Mouse'un bozulmuş olabilir mi? Bende oluyor bazen o.
Tamam neyse. Yap bakayım. Küçüldüm.
Öyle değil, öyle değil. Ben yukarı çıkacağım tekrar. Bizim boydayken öbür tarafa geç. Bizim boydayken. Hemen buraya atlayacaksın, tamam mı? Ben atlar atlamaz. Atla.
Atladım.
Büyü şimdi. Tamam. Küçül. Ha, şu kadar basit bir şeyi. Niye çözemedik?
Evet.
Niye takıldık burada? Bu arada video da çözmedi yani. Yine kendimiz çözdük.
Evet, videoda görmedim zaten, göremedim.
Tamam, sen oraya gidiyorsun, ben yukarıdan gidiyorum.
Evet, olmadı.
Ha tamam. Gel. Şimdi sen kilitleyeceksin. Sen atlayacaksın önce. Bekle. Bekle. Ben atlıyorum. Sen de. Bu kadar. Ben yine kendi yolumdan devam ediyorum. Şu an tersim düzüm olmadığı için. Ha iyi geldim. Senin yanına geldim.
Ve finito. Burayı mı yapıyorsun?
Ne yapacağız?
Hang on, I didn't sign up for this!
And away you go!
Anan öldüm.
Oh, who messed up now, huh?
Okay, fine. That one was on me.
Sen onun içinde miydin lan?
Ha at. At at. Lan açıyor, açtığında atacaksın.
Ben açıyorum ben.
At.
Sağ tıklıyorum açıyorum, sol tıklıyorum şey yapıyorum.
Öldüm kanka.
Bir daha <laughs> bir daha gel abi.
Oy.
Şunu atınca ne oluyor? Ölüyorsun. O yeşilden geçireceğim seni galiba.
Gece. Kanka yeşilden öldüm zaten.
Yok yok. Yeşilden mi öldün?
Bilmiyorum. Bir daha çek çek. Bir daha şeyi çek. Kankam burayı
Ha bir daha sağ yapacağım. Tamam. Tamam.
bak.
Anladım. Anladım gel. Gel gel, seni bu defa öldürmeyeceğim. Tamam şimdi senin ekrana bakıyorum şimdi.
Çek. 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 Çek.
Yep. <laughs> Çok güzel.
That was the most painful game of
Pinball I have ever played.
We do what we have to, Cody.
Eğlenceliymiş lan. Ben oradan oraya nasıl atlayacağım?
Oh, sweet. That's a handy shortcut.
Seni alacağım, seni alacağım gel.
Zıpla. Ha.
Careful!
Öbür tarafa kanka. Buraya değil, öbür tarafa götüreceğim. Yukarı. Yukarı. Heh. Ben nasıl çıkacağım?
Bu kadar.
Q'ya bas bakayım sen. Tamam.
Anan. Boşmuş bura.
Ben oraya nasıl geçeceğim abi? Öldüm. Ben burada kaldım. Sen alacaksın beni yine buradan. O cihazdan.
Ben mi alacağım?
Aynen aynen. Ben yine kaldım burada çünkü.
Bu cihaz gitmiyor. Bu kadar.
Ben nasıl gideceğim? Tamam.
Ananın. Sen beni alacaksın bence. Bas ona. Ha. Ananın.
Ha. <laughs>
Dur la.
See, you're having fun there.
La oğlum. Oğlum ben de büyüyeceğim bak. Ananı sikeyim.
Açayım mı lan bir daha? Ha bak ben bir şey yapmadım kanka bu sefer. Bu sefer ben bir şey yapmadım.
Geldim lan.
Nasıl geldin?
Za.
Ben yine şemsiyenin olduğu yere geldim. Burada bir şey.
Hayır hayır.
Ben geri mi geldim?
Diğer taraf.
Oğlum ben biliyorsun zaten Sea of Thieves'te ters şey bile binmeyen bir adamım. Gemiye. Burada bana niye ters karakter geldi denk gelir ki?
Tam.
Böyle mi?
Ha.
Böyle. Sonra böyle.
Tam oraya. Aynen.
Ha bitirmişiz lan zaten. Adamlar 3 saatte buraya geldilerse demek ki bizim nereden baksan 5 saatimiz daha var bu oyunda.
That's it for this floor.
Yürü. Bunu yapacağız, bunu yapacağız.
Geç karşıya.
Geçiyorum. Bir kat daha yukarı çıkacağız ya da bitti artık, bilmiyorum.
Bir kat dağımız var herhalde kanki.
Bakalım.
How could you advance this far? I must seal the control room from your evil. Computer, ready our defenses!
Defenses?
Yukarısı bitmiş ama ya.
What does he mean, defenses?
Yok yukarıda kat.
Well, you know, some more lasers probably. We can handle it.
Whoa, hey! <laughs> I think I'm getting the hang of this.
Çıktım yukarı.
Bir dakika, bir daha bas bakayım.
Ha. Tamam buldum. Buradan gidiyor. Buradan.
Onu çevirmen gerekiyor kanka şunu.
Nasıl lan? Çevrilmiyor işte.
Şununla çevriliyor büyük ihtimalle ya. Aynen bak.
Ha. Bir daha. Tamam.
Tamam, şimdi ben buna çıktım. Sen de ona çık. Ha bir dakika. Onu çevirdik. Bunu nasıl çevireceğiz şunu? Bunu nasıl çevireceğiz abi?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şunu kilitleyeceğim. Kilitledim. Şimdi git bas bir daha. <laughs> Ha, şimdi git üzerine bas.
Nice. I knew I could figure it out.
Hello? There's no I in teamwork.
Lan ona değil, ona değil, ona değil.
All right, Dr.
Bu.
Hakim. Oh, I see.
Olmadı.
The current isn't making it through.
Olmadı çünkü orada pili takmadın ki. Pili takman lazım. Bak şurada pil var.
Ben orada... Yavrum ben orada pili nasıl takayım? Tamam taktım.
Bu kadar.
Oyun nereye döndü amına koyayım?
Evet ya, nereden nereye geldik ben de anlamış değilim.
Lan siyah ekran verdi.
Ben de açık şu anda.
Wow.
Tamam açtım açtım.
Okay, so, this is creepy.
No, look. He's tracking her well-being.
Yeah, still super creepy.
Hey, what does this do?
What? No, that can't be right. I mean, she laughs at least a few times every day.
We have been arguing a lot recently.
Yeah? Okay, but what about her worry, huh?
What? No, that can't be right.
Nah, I'm sorry. This space monkey toy thing, he doesn't know what he's talking about, okay? Let's just get out of this creepy place. Hey, how about maybe we can beam ourselves back to Rose from here?
Klasik baba hiçbir şey kabul etmiyor.
No, careful!
<laughs> Yeah, boom, it's working! <laughs>
Doesn't sound like it.
Traitors of evil, prepare to die!
Maymun geldi.
Targeting wooden doll, engaging fire!
Watch out!
I will not fail my mission!
Abi dalga mı geçiyorsun? Bir bırakır mısın beni?
Target eliminated!
Öldüm.
Öldün de biz bundan nasıl kaçacağız?
Şu boşluklara lazeri yönlendirmeye çalış.
Come on, Cody, do something!
Yönlendirdim. Öldüm. Böyle mi kaçacağım? Ne yapacağım anlamadım ki. Ha bir dakika kanka, öyle dur, öyle dur. Anladım. Dur öyle. Şuraya denk getireceğiz. Yes.
Tamam, diğerlerini de aynısını yapacağız.
Aynen büyük ihtimalle.
Tamam.
Canım acıdı ama. Bir tanesini daha kaldır.
Come on, Space Monkey, what'd I ever do to you?
Ben kaldıracağım galiba. Nasıl kalkıyor lan bu?
Hey, May! Help me out here!
Öldüm amına.
Sen kaldırabiliyorsun.
Lazer orayı yönlendirecek işte.
Hey, May!
Sen kaldırabiliyorsun galiba. Ben kaldıramıyorum.
Help me out here!
Ha yo, kaldırdım. Gel buraya. Tam orada dur. Tam orada dur. Tamam, bu da kapandı. Hops. Bu gitmiş. Bu da gitmiş. Bitmiş abi bunlar. Ha şurada var bir tane, gördüm. Burada var.
Lan niye?
Öldüm. Çok yukarı çıktım. Çok yukarı çıktım. Küçülsene abi. Zıpla bir şey yap.
Küçülmüyor.
Zıpla bir şey yap. Zıpla. Niye öyle oldu o? Niye olmuyor abi bu? Bir şeyler yapsan kanka, zıplayıp atlayıp. Nasıl olacak oğlum? Onu bir çözsene, nasıl çalışıyormuş gerizekalı şey.
Öbürlerini yapsak.
Başka yok ki, bir tek o var. Kapalı. Bir dakika, ben dursam üzerinde. Yok abi, açılmıyor bu gerizekalı şey. Açıldı şimdi. Açıldı ama geç kaldı.
Senin zıplama şeyin var. Bak burada rampam var.
Bir işe yaramıyor ki burası abi.
Tamam, o rampadan çık, rampadan çık, rampadan çık. Rampadan çık, dümdüz rampadan çık. Evet. Evet.
Vay anasını satayım.
Amına kodum. Gel buraya.
We've got to get rid of that laser!
<laughs> E'ye bas diyor.
Ama sen de gel.